Merhaba, Doktor Mahmut Alankaya. Bugün saç ekim sonrası kullanılacak ilaçlar hakkında konuşacağız. Saç ekiminin hemen sonrası için kullanılacak ilaçları, şampuanları, losyonları, kullanacağınız antibiyotik, ağrı kesici ve ödem sökücü gibi ilaçları biz paket olarak size veriyoruz. Ondan sonra da size saç yapınıza, yaş grubunuza veya sağlık durumunuza, tahlil sonuçlarınıza göre bazı ek ilaçlar önerebiliyoruz. Bunların içinde en çok kullandıklarımız finasterid ve dutasterid gibi hormonal ilaçlar. Özellikle erkek tipi dökülmenin sebep erkek tipi dökülmeden çok kullanılan ilaçlardan birisi finasterid. Son yapılan çalışmalarda finasteridin belli yaş gruplarında kullanıldığında hem ekim başarısını arttırdığı hem de bir miktar eski dökülen saçları geri getirdiği gösterilmiş. Özellikle erken 20 ile 30'lu yaşlardaki olan hastalarımızda finasterid kullanıyoruz, kullanmayı öneriyoruz. Ek olarak biyotin, çinko içeren multivitaminler kullanıyoruz. Saç yapınıza uygun, pH'i cildinize uygun, mümkün olduğu kadar kimyasal olmayan şampuanlarla bakım sürecini tamamlıyoruz.